Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Biz şimdi çok eğlenceli bir yere gidiyoruz. Sürpriz olsun, gidince gösteririz ama sanırım kıyafetlerimiz birazcık ipucu veriyordur. Görüşürüz.
Hello.
Hello, hadi gidelim.
Yeah.
Aslında Halloween değil, Halloween yarın. Ama böyle mağazaların olduğu, shopping center'ların orada belirli günlerde, belirli saatlerde çocuklar için böyle etkinlikler oluyor Halloween'e yakın zamanlarda. Burası da Pike and Rose ve sabah saat on ile on iki arasında çocuklar için şeker toplama. Mağazaların önüne çalışanlar çıkıyor ve çocuklara şeker dağıtıyorlar. Şurada şöyle bir Elsa kuyruğu var. Geçen gün gittiğimiz bir tane Trick or Treat'te de Elsa'nın önünde kuyruk vardı ve yine aynı Elsa sanırım farklı etkinliklerde çalışıyor. <laughs> Böyle.
Here you go. Have fun.
Thank you.
Say trick or treat.
<laughs> Your first candies. Say thank you.
Thank you, little skeleton.
<laughs> Aldın mı? <laughs> Ups.
I used to get scared by these.
<laughs> Koş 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 Defne.
And then we're also doing half price Bloody Scaries and Mimosas for moms and dads.
Bunu aldım sen.
Oh, an orange one. Bana mı aldın?
Evet.
Teşekkür ederim. Okey, orada bir şey var mı ki? İnsanlar geliyor herhalde var. Gel bir gidelim. Thank you. Aa bak, Scout and Molly's'de sıra var.
Oh God.
Geçelim. It's okay. Çok uzun değil.
Happy Halloween.
Thank you.
Hi, doctor. Oh, look, a doctor. You're so cute. Happy Halloween.
Bir, bir küçük doktor. Yollardaki hunilerden. Çok seviyorum öyle tuhaf kostümleri. Şurada bir de ice creamci var Defne. Oraya da gidelim. Elsa hala orada. <laughs> Aa, o Porsche'da da veriyorlar Defne. Biz buraya kadar geldik biraz önce sanırım da biz burayı park yeri sandık değil mi? Ha, bilemedik. <laughs> Yay! <laughs>
I, do you, do you like dots?
Dot, aa seviyorum. Aa yok, bilmiyorum ben bunu. Bilmiyorum.
Uh,
Bakarız tadına.
I know how it is, but not much.
Okey, seviyor musun? Okey, neden aldın o zaman?
I don't know. <laughs> There are thousands of good candies.
<laughs> Sanırım bu kadar Defne.
Uh-huh.
Gidelim mi?
Uh, let's just see.
Bakalım mı? Etrafa mı bakalım biraz?
No, let's just see on the map.
Ha, bitti o map'e baktık. Bitti bitti. Bir harita var. Bütün mağazalar katılmıyor Trick or Treat'e. Katılan mağazaları işaretlemişler ama herhalde biz hepsini tamamladık. Aşağı yukarı hepsini tamamladık. Elsa'da hala uzun bir kuyruk var. Çok Elsa feni değil artık. O yüzden Elsa kuyruğunda beklemedik. Gidiyoruz şimdi. Şimdi birkaç mağazaya uğrayacağız. Defne'nin iade edeceğimiz, yenisini alacağımız, değiştireceğimiz şeyleri var. Onları halledelim. Değil mi? Sonra da eve gidelim çünkü akşama yine aslında mahallede bir parti var.
Yeah.
Gözün daldı. <laughs> Yorgun musun?
Evet, çok.
Çok mu? Hadi bakalım, daha çok enerjiye ihtiyacım var akşama. Defne ile Michaels'a geldik şimdi. Ona geçenlerde bir şey almıştım, şöyle clay. Ee, başka bir şey daha almıştım. Bunu çok sevmedi. O diğer aldıklarımı sevdi. Onunla değiştireceğiz. Defne bir sonraki.
No, this one.
Öyle mi? Aa evet, haklısın.
Uh, what color? Oh, blue.
Ne istiyorsan al. İki üç renk al istersen.
Okay.
En üstte aldığımız şu beyaz ve mint var. Üç renk daha ekle istersen. Ha, sarı güzel.
Yep.
Evet. Hangilerini gösterir misin? İleride de ip reyonu var. Bir gün de buraya gelip ip bölümünü gezelim birlikte isterseniz. Michaels'tan çıktık. Five and Below'a gittik. Five and Below'dan Defne bunu aldı. Göster. <laughs> Yine bir her vlogda sanırım sonra son dönemdeki her vlogda bu fidget oyuncaklar var. Bizim değişmeyen konumuz. Bundan aldı. Sonra çok sıcak bu arada, sıcakladık. Defne kostümünü çoktan çıkardı. Ben de sweatshirt'ümü çıkardım. Allah'tan altına bu tişörtü giymişim ki rahatladık. Gerçekten çok sıcak. Şimdi Target'a geldik. Target'ta bazı vereceklerim var. Şunu vereceğim ben.
Şu. Evet. Bu Revlon'u vereceğim. Yani çok sevmedim sanırım. Daha önce de başka bir Revlon'un büyük bir kurutma makinesini, fön makinesini almıştım. Büyük gibi gelmişti. Ama dün Costco'ya gitmiştik. Costco'dan tekrar ondan aldım. Diğerini geri <laughs> vermiştim. Yeniden aldım. Sanırım onu daha çok sevdim. Akşam Defne'nin saçını kuruturken de kullandım. Gerçekten çok kullanışlı, daha güzel. Bunu geri vereceğim. Birkaç tane daha geri vereceğim var. Bir de normal saç fırçası alacağım. Normal günlük taramak için. Öyle çıkacağız, eve gideceğiz. Yorulduk, acıktık. Şu güzel gibi Defne. Değil mi?
Evet.
Tekini sen kullanırsın.
Evet.
Aha, bunu alalım o zaman.
Tamam.
Evet.
Chill out face mask.
Dışarıda yemedik. Eve bir an önce gidelim diye. Sonra eve tam yaklaşırken dedim ki Dunkin' Donuts vardı bizim eve yakın. Defne dedim burada avokado tost yiyelim mi? O da yiyelim dedi. Hemen buraya uğradık. <laughs> Yemek için. Üç tane aldık. Çok seviyoruz biz bunu. Şöyle bir şey. Bir de adam yanlış charge etti. Fark ettim ama dedim herhalde buymuş normal fiyatı. dört yetmiş dört tuttu. dört dolar yetmiş dört sent tuttu üç tanesi. Normalde daha fazlaydı. Çok iyi hatırlıyorum. Yani belki bunun iki katıydı. Tam emin değilim. Öyle bir şeydi. Sonra ben beklerken dedi bakar mısınız falan dedi. Orada sonra çalışan kadın it's okay falan dedi. Önemli değil, bu seferlik öyle olsun falan dedi adama. Bana hiç yansıtmadılar olayı. Ben de bir şey demedim zaten. Yani öyle. Yiyoruz. Çok güzel. Hava da bu arada bir kapıyor, bir soğuyor, bir açıyor değil mi? Bir terliyoruz, bir üşüyoruz falan. Defne de üşüdü. Buranı nasıl değdirdin avokadoyu? <laughs> Öyle ona sweatshirt'ümü giydirdim. Ben çok üşümüyorum. Ne Defne?
On the other table.
Aa, arılar gelmiş. <laughs> Geldik. Yorulduk. Hadi bakalım Defne, içeri girelim. Şimdi Haunted House'a gidiyoruz. Mahallemizdeki. Bu dört Temmuz kutlamalarının da olduğu yerin, o bahçenin olduğu binaya gidiyoruz orada. Melih ve Yakup çoktan gittiler. Çünkü görevliler, S S L Hour yapıyorlar yine.
Oo, gel Defne bu tarafa.
Evet. Karşıya geçelim. S S L Hour'u da önceki vloglarda açıklamıştım. Ortaokuldan ve liseden mezun olabilmek için yapmaları gereken sosyal servis hizmetleri belli bir saat tamamlamaları gerekiyor. Şimdi orada o evin kurulması için, yani ev dediğim o salonun düzenlenmesi için yardım ediyorlar. dört saat orada çalışacaklar ve saat tamamlayacaklar. Böyle bir şey. Böyle bir sıra var burada da.
Three. Just one.
Just kidding.
They're just pretty for Halloween.
I like your frog hat.
Thank you.
Love it.
I got it from Amazon, fifteen dollars.
Is it? Oh, I love it.
I'm supposed to be a mushroom, and I like the makeup that they did.
I, uh, I have mushroom one, but not like just one mushroom. Mushrooms all over.
Oh, that is like a headband?
And no, it's like just like this bucket hat.
Oh, nice.
Yeah.
Where'd you get it?
<laughs> Önce burada çantaları dekore ediyorlar. Sonra da içeride içine şeker dolduracaklar. Oh.
O W?
Yes. Yes. <laughs>
Oh, okay. Yeah, and your boys are volunteering.
Yeah,
Yeah, yeah, yeah. Excellent. Well, the witches have all the candy, okay? So when you get to the witches, make sure this is trick or treat.
I feel like we should have brought um their costume.
I don't know.
Oh, careful.
Yeah.
Who the heck is that guy?
Oh my goodness, look at that.
Oh, have fun. Bye.
Very good.
Hi.
All right, we have a guide for you. Oh, very good. You got a couple of, of necklaces. Those will protect you against evil spirits. Parents, parents will like assume the risk. All right, come through. Here's your guide, and she will lead you through.
Okay.
And there's pizza and cider at the end.
Oh my gosh, thank you.
Hi.
Hi. <laughs> Melih de burada.
Yep.
<laughs> Okay, thank you.
Oh my god, as well. Enjoy.
I'm very sorry about the clean. Hi, so are you guys added to our tour? Hi, come on. So, um, as we walk over here, yep, I, I'm very friendly.
Oh! Oh my gosh, I know him.
Is a clown. And as we go over here, the cube of
<laughs> Bu Yakup yerdeki. <laughs> Okay. Ay Defne yılana bak.
All right, the worst thing your kid could say to you is, I'll do it later. Called closely by.
Can I borrow the car? It will never end well.
Turumuz bitti, evden çıktık. Gördüğünüz gibi çok fazla korkunç değildi. Çünkü zaten her yaş grubundan çocuklar olduğu için öyle çok korkunç bir şey yapmıyorlar. Böyle şimdi burada da bahçeye çıktık. Burada da pizza ikramı var. Cadılar Bayramı arifesinde çektiğimiz videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Asıl eğlence yarın, değil mi? <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiler bizden. Hoşça kalın.